Arkadaşlar merhabalar, ben Çetin Köse. Arkadaşlar ne demiştik? Videolarımız çok uzun oluyor. Bu parçaları bir iki videoya daha e, sığdıracağız demiştik. Kaldığımız yerden e, devam ediyoruz arkadaşlar. Neydi? Son videomuzda bu kayaçlardan bahsetmiştik. E, bir bahçıvanın e, bahçesinden çıkartıp kenara koyduğu ve geçerken dikkatimizi çekti. Aldık ve ne yaptık? Videosunu e, bulduğumuz yerden çektik ve eve geldik. Evden daha detaylı anlatmaya çalıştık. Ve e, öbür taşlarımızda e, anlatacağız dedik. Önce e, bu taşımızdan gene e, bahsedeceğim arkadaşlar. Bu taşımız dün e, birazını öğüttüm. Hafif bir e, bir çorba kaşığı kadar kimyadan geçirdim. Ve içeriğini sizlere e, göstereceğim. Ondan sonra öbürküleri anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle biraz dağıtayım arkadaşlar. Bakın. Bu kayacın içeriği kimyadan geçmiş hali. Biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? yirmi yirmi beş mikrona indirip en azından civayla toplayacağız. Bilyeyle değirmenden geçecek. Efendim. Civayla biz bunun değerlisini alacağız. Civa ne yapıyor? Demiri toplamıyor. Demire kalacak. Bizim için fark eden bir şey olmuyor. Demirli, demirsiz. Şöyle size içeriğini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunun içerinde altınlar siyah tonda. Onu söyleyeyim. Şöyle zaten parlıyorlar. Görüldüğü gibi. Siyah tonda altındır arkadaşlar. Genel olarak bakın arkadaşlar şöyle. Tabii bizim, benim tespit ettiğim işte görüldüğü gibi metal olarak da görebiliyoruz. Aralardan beyaz şekilde görülüyor. Tabii bu e, şey de var. E, kameranın e, ışığının vurması, o da beyazlatıyor. Yani sarıyı da beyazlatıyor. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar. Şöyle algılayalım. İşte sarıyı görebiliyoruz. Sarı tonda da var. Siyah tonda da var. Fakat e, kükürt sarmış. Onun içi e, şey arkadaşlar, altın siyah. Kükürtlü bir malzeme. Bunu yakacağız. Tavlayacağız yani. Ondan sonra civadan civalayacağız yani. Civa çalışacağız arkadaşlar. Şöyle net çekmeye çalışıyorum ama kamerayı büyüttüğüm halde gene de işte arkadaşlar şöyle Şu siyahı görüyorsunuz. Bu siyahların içi metal arkadaşlar. İşte arkadaşlar dikkatli bakarsanız siyahların içindeki e, metali görebiliyoruz. Görüldüğü gibi. Siyahlara dikkat çekelim. Aziz Allah şefaati ya Resulullah ezan da okunuyor. İkindi ezanı. İşte arkadaşlar görüldüğü gibi. Bakın dikkat ediyor musunuz? Kamera matlaşınca daha iyi gö- görebiliyoruz. Aslında matlaştığı zaman da iyi bir çekim yapamıyoruz. Evet arkadaşlar. İşte siyah. Bunlar metal arkadaşlar. Bunları cıvadan alacağız. Şimdi geçelim öbür taşlara. Arkadaşlar bugün sizlere ben do- dolamit kayacından bahsedeceğim. Ağırlık olarak numune aldım onlardan. Dolamit çeşitlerinden. Arkadaşlar görüldüğü gibi, olduğu gibi metal ve metal tuzu. Bu parlayanlar metal tuzu. Metal olmasa da bunları ne yapıyoruz? Tavladığımız zaman sıfır mikron, yirmi yirmi beş mikrona indirip tavladığımız zaman bunların e, metale e, döneceklerdir çoğu. Yani bu e, cıvalık bir malzeme değil. Bunu ne yapacağız? Öğüttüğümüz zaman tavlayacağız. Metal tuzları metale dönecektir ısıyı gördüğü zaman. Dolamit çeşitlerini göndereceğim. Sizlere e, onları anlatacağım arkadaşlar. Bir dolamit, iki dolamit. İşte bu da dolamit arkadaşlar. Bu dolamit, granit dolamit, e, kuvars damarlı. Şöyle. İşte kuvars damarını görüyorsunuz. Şurada oksitlenmeyi görüyorsunuz. Kuvars damarı. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. E, bu genelde dolamitlerde P G M ağırlıklı. Platin, paladyum, rodyum buna benzer malzemeler tespit edilmiştir. E, şu sarı gördüğümüz altın değil arkadaşlar. Doğada e, paladyumda sarı olabiliyor. Bundan da bilginiz olsun. Sarı görünebiliyor. Onu bıraktık. Şöyle bir dolamit arkadaşlar. Bu da bir dolamit. Granit dolamit bu da. İşte içeriğini görebiliyoruz.
Ucunu da kırdım. Bu da bir dolomit, granit dolomit arkadaşlar. Şuradan. Efendim, burada büyük bir kütle var. Almış olduğum numuneler dolomit, granit, kuvars damarlı arkadaşlar bu. İşte görüyorsunuz. Parkülleri görüyorsunuz orada arkadaşlar. Dolomitleri tanıyın arkadaşlar. E, e, yani kuvarsta e, cevher olacak diye bir şey yok. Granitte de var cevher. Dolomitte de var. Bu e, dolomitin kuvars damarlı arkadaşlar. Kuvars damarlı dolomit. Granit dolomit. Efendim. Şu da bir kireçli yapı arkadaşlar. Şu şekilde oluşmuş. Bu e, normal bir taş değil. Ağır bir kütlesi var. Daha önce de e, bahsetmiştik videolarda. Bunlar da iyon mevcut arkadaşlar. Çok ince iyonlar var. Zaten elinize aldığınız zaman hissedersiniz taşın ağırlığını. Bu da böyle bir yapı arkadaşlar. Şöyle. İşte parçası kırdığım yer. Kırıp içini, içerisine bakıyorum arkadaşlar. Ona göre e, sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Taşı kırmadan hiçbir şey anlayamayız. İçte dışı. Şöyle bir şey anlayamayız. Şu şekilde bir şey anlayamayız. Gene de e, metal tuzları görünüyor ama net olarak bir şey anlayamayız. Kırdığımız zaman daha iyi anlarız arkadaşlar. Efendim, bir kireç taşımız daha var burada. İşte arkadaşlar. Metal yoğunluğu, metal tuzu yoğunluğu yüksek. Ağır bir e, kütlesi var bunun. Resmen baktığınız zaman ya dersiniz bu kireç nedir ya falan dersiniz ama değil. İşte kırdık, içeriğini gördük. Metal tuzlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekil bir yapı. Efendim, Mağmanın atmış olduğu arkül parküllerinin, altın parküllerinin arkadaşlar yoğun olduğu bir e, kayaç. Yani bu bir tuğla falan değil. Doğal olmuş bir e, malzeme. İşte altın parküllerini görebiliyoruz. Bunu biraz büyüteyim. Daha net görebiliriz. Şöyle. İşte arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi.
Evet. Bunlar sarı sarı metal arkadaşlar. Metal tuz da değil, metal. Kameranın ışığı e, beyazlatıyor. Olduğu gibi içi bunun dolu. Bunlar tam civalık malzeme arkadaşlar. Efendim şimdi e, limonit bir kuvars var burada. Taşın güzelliğine bakın arkadaşlar. Değil mi? Bunun e, grupta paylaşmıştım ben. Tek olarak. Bakır. Görüldüğü gibi bakır arkadaşlar. O kırmızı olanlar. Şuralar altın parkülleri. Gümüş de mevcut. Gümüş de var arkadaşlar. Onun parçası. Şahane bir kuvars parçası arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Parça bu. İşte arkadaşlar. Dıştan görünümü de bu. Şöyle bir ıslatacağım bunu arkadaşlar. Bir de ıslak çekimde bakalım. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar. Cevheri daha net görebiliyoruz. Böyle bir e, kuvars. Limonit kuvars arkadaşlar. Efendim. Burada bir yapı var arkadaşlar. Ee, gene limonit. Fakat limonitin üzerine e, mıknatıs gibi toplaşmış malzeme. Görüldüğü gibi bakın şöyle yapışmış. Resmen e, kaynamış kendine. Neredeydi onun ufak parçası? Şunu bir alayım. Şöyle biraz büyütelim arkadaşlar. Şöyle bir malzeme arkadaşlar. Size içindeki iyonları göstermeye çalışıyorum. Benim amacım o arkadaşlar. Ağır bir malzeme. İşte görüldüğü gibi. İşte arkadaşlar.
Şöyle bir malzeme. Yani kurban oldum. Oraya kaynak yapmış sanki. Yani limonite gelmiş, yapışmış. Bu nedir? Bu değerli bir e, malzeme ama nedir bilemeyiz arkadaşlar. Bunları kıracağız, cıvayla bakacağız. Bizim çalışmamız öyle olacak. Bu. Görüldüğü gibi şuraya montol, sanki montol kaynak olmuş yani, kaynamış. Kendi kendine kaynamış. Bu nedir? Belki magmadaydı bu e, kayaç. Kaya, e, sıcaklıkla geldi, buraya yapıştı. Tahminimizce öyle de olmuştur yani. Çünkü kayacın üzerine yapışmış arkadaşlar. Bu bir limonit. Granit limonit. Pardon, granit e, dolomit arkadaşlar. Limonit demişim. Dolomit. Granitle beraber karışık dolomit arkadaşlar. Arkadaşlar e, bir de bu zaten bir cüruf. Bu toprakta bahçeden çıkmış bir cüruf artık metallerin bir araya gelmişi. Şurada sanki bir damak gibi. Bakın şöyle bir damak gibi. Bu da e, deniz araştırmalarında gene denk geldiğim bir e, çökelek sonucu oluşan cüruf arkadaşlar. Bunlarda demir var. Birçok metali e, içerine topluyor bu. Efendim çakalı, silisi, bilmem neyi falan. Bunları biz öğüteceğiz. Ve bu, hatta dün altında yakaladım bundan. Çünkü ben kontrol ediyorum. Onu sizlere gösterebilecek miyim? Lüple baktım çünkü. Altın gördüm yani. Mikron şekilde gördüm. Şuralarda bir yerde... Eh, eh, eh. Evet arkadaşlar. İşte altın orada bakın. Çünkü lupla baktım ben buna. Yakaladık orada. İçerinde bunların altın da var arkadaşlar. Demirle beraber. Zaten altın doğada e, gezer, yapışkandır. Yani metale ne bulursa ona üzerine gider yapışır arkadaşlar. Evet, e, taşta yoğun metal olur. O gider ona yapışır. Yani metale, e, metalle beraber, bakırla beraber doğada bol bol rastlayabileceğimiz bir yapı arkadaşlar. Şimdi şunu ıslatmak istiyordum. Bunu bir ıslatayım arkadaşlar. İşte daha net görebildik arkadaşlar. Bakın ıslattığımız zaman. Sanki buraya gelmiş, yapışmış. Zaten öyle de olmuş. Kaynamış. Resmen kaynamış arkadaşlar. Resmen kaynamış. Altayım şunu. Heh.
Bir de böyle bakalım. Çok hoş da bir taş arkadaşlar. Şöyle bir altın olsa da olur değil mi? Bir altına denk gelsek şu kadar bir parçaya. En aşağı e, ne gelir? üç yüz gram kadar gelir arkadaşlar. Allah inşallah benden önce sizlere nasip etsin. Onu da söyleyeyim, ben öyle bir e, şey değilim. E, bir fesatlığım, bir kıskançlığım yok arkadaşlar. Ne gelmişse insanlara e, cebinde olmayışından gelmiştir. Cebinde olsa herkes e, rahat bir şekilde yaşar. Mutlu bir şekilde yaşar. Mutlu bir şekilde hayatını sürdürür. Yani başımıza ne geliyorsa yokluktan geliyor arkadaşlar. Çaresizlikten geliyor. İnşallah Allah herkesin derdine, cebine e, çare olur. Benden e, böyle bir dua siz e, takipçilerime. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Fakat dürüst olanın gönlüne göre versin. Çünkü gruplarda görüyoruz, bazıları e, paylaşım yapıyorum. Aksini iddia ediyor falan. Adamın hiçbir bilgisi yok. E, videolarımı ramat ocağı olsun, eritme ocakları olsun, bilmem ayar evi falan olduğu zaman ağzı kapanıyor. Çünkü biz bu işleri küsümemize yapmıyoruz arkadaşlar. Yani bilgimizi paylaşıyoruz. Benim üç yüze yakın videom var. Bu anlattıklarımın hepsi de e, videolarımda e, görsel olarak anlatıyoruz, mevcuttur. Evet arkadaşlar. En sonunda e, eriyik bir cüruftan bahsedeyim. Bu da eriyik maden artığı cüruf. Mesela bunu eritiyoruz. İçindeki metali alıyoruz. Dünkü videoda da anlattım. Bunda kalmış metaller, altın sıvama şekilde kalmış görüldüğü gibi. Efendim bu da eriyik şuruf arkadaşlar. Böyle bir bilgi daha vereyim sizlere. Bu da eriyik şuruf. Altın kalmış içinde. Bunları da e, sıfır mikron yapacağız. yirmi yirmi beş mikrona indirip cibaydan alacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz altın parlıyor. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bol altınlar, bol madenler diliyorum arkadaşlar. Allah herkesin emeğinin karşılığını versin. Allah kimsenin emeğinin karşılığını boş çevirmesin diyorum. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın.